Herkese merhaba. Benim adım Mine. Çocuklar, biliyor musunuz? Kar tanelerinin hiçbiri birbirine benzemez. Her bir kar tanesi diğerinden farklı bir şekle sahiptir. İnsanlar da öyledir işte. Kar taneleri gibi birbirinden farklı özelliklere sahiptir. Bugünkü masalımız da işte tam da bununla ilgili. Hazırsanız başlıyorum anlatmaya. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer cirit oynarken eski hamam içinde. Bir sinek kanadına 40 mandayı yükledim. Ne az gittim, ne uz gittim. Kaftana yetiştim. Nedir diye sorana bu masalı anlattım. Zamanın birinde her bir köşesi binlerce çeşit çiçekle süslenmiş bir ülke varmış. Gökkuşağı ülkesi. Bu ülkenin halkı mutluluk, huzur ve bolluk içinde yaşarmış. Hükümdarları ise adil, çalışkan ve zekiymiş. Ama hükümdarları çok mutsuzmuş. Neden mi? Hükümdarın bir kızı varmış. Adı Kartanesiymiş. Biraz çirkinmiş. Hükümdar bundan dolayı kızını sevmekten çekinirmiş. Hanımı da hükümdarı böyle görünce çok üzülürmüş. Hükümdar ülkedeki bütün hekimlere haber yollamış. Kızını iyileştiren kişiye ne dilerse dilesin vereceğini emretmiş. Ama gelen hekimlerin hiçbiri hükümdarın derdine derman olamamış. Kimseyle konuşmayan kar tanesinin hiç arkadaşı yokmuş. Yanına gelen çocuklar da çirkinliğiyle alay edip dururmuş. Bu yüzden kar tanesi ne zaman bir çocuk görse hemen kaçıp saklanırmış. Onunla alay edip gülmelerinden çok korkuyormuş çünkü. Sarayın bahçesinde kimse yokken dışarı çıkarmış. Bahçede bulunan kocaman söğüt ağacının altında otururmuş. Belki de bu dünyadaki tek arkadaşı bu ağaçmış. Onu yargılamadan olduğu gibi kabul eden tek arkadaşmış. Yine günlerden bir gün ağacın altında otururken bir ses duymuş. Çok ince, güzel bir ses. Etrafına bakınmış ama kimseyi görememiş. Korkmuş tabii ki. Tam koşup oradan uzaklaşacağı zaman yine o ses, "Korkma sakın" demiş. Bir kuş konmuş kar tanesinin oturduğu yere. Bülbülmüş bu kuş. Sarı kanatları o kadar parlakmış ki altın gibi parıldıyormuş. Kar tanesi bülbüle baka kalmış. Bülbül, "Neden kaçıyorsun ki benden? Sana şarkı söylüyordum oysaki."
Kar tanesi öylece bülbüle bakıyormuş. Hiç ama hiç ses çıkarmıyormuş. Bülbül tekrar sormuş. Neden konuşmuyorsun? Yoksa dilini mi yuttun demiş. Hadi sen de benimle beraber şarkı söyle demiş bülbül. Bizim kar tanesi yine susmuş. İyi, sen bilirsin. Madem konuşmuyorsun ben de giderim demiş. Tam o sırada ağlamaya başlamış kar tanesi. Gözlerinden gelen yaşlar yalnızlık gözyaşlarıymış meğer. Bülbül çok üzülmüş. Ağlama lütfen. Gitmeyeceğim, yeter ki ağlama demiş. Madem gitmemi istemiyorsun, neden konuşmuyorsun benimle demiş. Kar tanesi, çünkü çok çirkinim. Yanıma kim gelse benimle alay ediyor. Oysa ben prensesim. Prenseslerin güzel olması gerekmez mi? Bülbül önce şaşırmış, sonra ise prensesin bu durumuna üzülmüş. Sen mesela ne kadar da güzelsin. Herkes sana hayran kalıyordur, öyle değil mi? Bülbül, hayatta güzel olmak ya da çirkin olmak önemli değil. İyi insan olabilmek önemlidir. Bak ne diyeceğim sana. Bundan sonra her gün bu ağacın altında buluşalım. Ben sana şarkılar söylerim, olur mu? Demiş. Kar tanesi bunu duyunca çok sevinmiş. Ama demiş bülbül, sen de benimle beraber şarkı söyleyeceksin demiş. Ama ben şarkı söylemeyi bilmiyorum ki. Hiç söylemedim. Bir tek keman çalmasını biliyorum. Onu da uzun zamandır çalmıyorum demiş. Olsun, o zaman sen de keman çal. Bana eşlik edersin demiş. Günler günleri kovalamış. Bülbül ile kar tanesi söz verdikleri gibi her gün yaşlı söğüt ağacının altında buluşmuşlar. Bülbül o güzel sesiyle şarkılar söylemiş, kar tanesi de ona keman çalarak eşlik etmiş. Böylece arkadaşlıkları dostluğa dönüşmüş. Kar tanesiyle Bülbül'ün şarkıları el ele vermiş, bütün saraya yayılmış. Kral bu müziğin nereden geldiğini öğrenmek için o ihtişamlı tahtından kalkarak sarayın penceresine doğru yürümüş. Bir de ne görsün? Bu güzel müziğin kaynağı kendi kızı, kar tanesiymiş. O kadar mutlu olmuş ki yüzündeki mutsuzluk kırışıklıkları bir anda kayboluvermiş. Sarayın merdivenlerinden birer ikişer zıplayarak bahçeye inmiş. Kar tanesinin yanına gitmiş ve "Seninle gurur duyuyorum prensesim." Prenses babasını böyle mutlu görünce o da çok mutlu olmuş. Kral, "Bu akşam benim için de çalar mısın?" demiş. Memnuniyetle kabul etmiş kar tanesi.
Akşam olunca kralın huzuruna çıkmış. Dostu Bülbül'le en sevdikleri şarkıları keman çalarak krala sunmuş. Keman sesi sona erdikten sonra büyük bir alkış sesi kopmuş. Sesi duyan kar tanesi çok şaşırmış. Hemen arkasına dönmüş. Bütün halk, çoluk, çocuk, herkes onu alkışlıyormuş. Kar tanesi çok ama çok mutlu olmuş tabii. Korkmuş da biraz. Onunla yine dalga geçerler diye. Ama öyle bir şey olmamış. Bütün çocuklar onun etrafında toplanmış. Ona bu kadar güzel keman çalmayı nasıl öğrendiğini kendilerine de öğretmesini istemişler. O günden sonra Kar Tanesi çok iyi bir müzisyen olmuş. Ülkenin her bir köşesine gidip müziği seven çocuklarla bir araya gelmiş. Onlara bildiklerini anlatmış. Bu masal da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı anlatanın, biri dinleyenlerin, biri de kendisini bütün özellikleriyle seven ve sahip olduklarının kıymetini bilen herkesin başına.